Başarı dediğimiz o sihirli kelime her şeyin sonunda bizi bekliyor sanıyoruz. Peki ya bu bitmek bilmeyen çabalar aslında bizi yıpratıyor ve tatminsiz bırakıyorsa? Bir an için durun ve düşünün. Tüm bu koşuşturma gerçekten bizi daha mutlu ediyor mu? Yoksa farkında olmadan kendimizi hayatın doğal akışına karşı bir savaşın içine mi sokuyoruz? İşte ben de bunu fark ettiğimde hayatım değişmeye başladı. Bilgi edinmek, kurallar koymak, etik değerler geliştirmek. Bunlar hayatta önemli, evet. Ama bazen durup düşündüğümde bu çabaların beni hayatın doğal akışından nasıl uzaklaştırdığını anladım. Bir gün yoğun bir iş gününün ardından eve geldiğimde artık daha fazla zorlamamam gerektiğini fark ettim. Hayat bazen sadece akışına bırakmayı gerektirir ve bu aslında hiç de kötü bir şey değildir. Hayatın doğal akışı tıpkı bir nehir gibi kendiliğinden ve huzur içinde ilerler. Sorunlar kendi kendine çözülür ve biz ne kadar çok müdahale edersek işler o kadar karmaşık hale gelir. Kendimi yorgun ve tükenmiş hissettiğimde her şeyi kontrol etmeye çalışmaktan vazgeçip sadece akışına bırakmanın beni nasıl rahatlatacağını fark ettim. Sonuç olarak hayatı zorlamadan doğanın akışına uyum sağlayarak yaşamak, gerçek mutluluğa ve huzura ulaşmanın yolu. Bu, çaba sarf etmeden başarmanın sanatı ve belki de en büyük değişim kendimizi, başkalarını ve dünyayı değiştirmeye çalışmaktan vazgeçtiğimizde başlıyor. İşte bu noktada kendi içsel dönüşümümüz başlıyor. Hayat aslında ne kadar basit ve güzel olabilir, değil mi? Sadece akışına bırakmayı bilmek gerekiyor.